Arkadaşlar bugün sizlerle Simsimi pardon arkadaşlar. Güzel bir şey herhalde, yani ben bir şeyler yazdım ama bakalım ne yazalım, ne haber yazalım. BTT ne? Aa pardon, ne haber yazalım şimdi, ABR ne BR?
Alttakinden getir, karıştır alttaki
İ Hakkı senden ne yazalım? Hakkı demiş. Ben Hakkı değilim. Hakkı değilim demiş arkadaşlar. Ben Sevin.
Oğlum ya bu kadar doldurma diyorum ya. Al bir şey koyacaksın, bir şey koyuyor ya.
Ben de dıt.
Şey kararı en son şuna bak. Silme.
Ben de Jen.
Nefes alacak yeri yok.
Oo. Kendi üstüne alındı arkadaşlar. Kendi üstüne alınma.
Doldurma, bu kadar çiçek koydum.
Üstüne alınma. Üstüne alınma. Evet arkadaşlar, alınma yazdım. Arkadaşlar. Şimdi ben de ona bir gülücük atayım. Nasıl yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? Unuttum lan. Ha, iki nokta üst üste ve bu. Bak bu kadar bence yeter mi arkadaşlar? Bence bugünlük yeter. Simi simi'yi birazcık da öğrenmişsiniz de küfür edince o da size manyak küfürler ediyor. Yani fazla küfür etmesi gerek yok. Ana bacı giriyor yani. Bence hiç takılmayın bu konuya. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.